Sivrisinekler Masalı. Zzzz. Binlerce sivrisinek. Düşünebiliyor musunuz? Hepsi derelerden, nehirlerden havalanmış, doğru kasabaya gidiyorlar. Bir anda kasabadakiler bakmış, simsiyah bir bulut üzerlerine doğru geliyor. Eyvah, yağmur mu yağacak demişler ama bakmışlar her taraf aydınlık. Sadece nehrin oradan siyah bir bulut yaklaşıyor. Hemen köyün yaşlı bilge dedesine gitmişler. Dede, dede, sen bilirsin. Nehirden üstümüze doğru bir şey geliyor. Ne olabilir? Demişler. Dede bir bakmış. Bunlar sivrisinekler. Hemen evlere girin, kapıları, pencereleri, her yeri kapatın, demiş. Bunlar bataklıkta üremişler. Bu sene bir anda sıcaklar bastırdı ya, sivrisinekler çok üremiş. Bahar ayında o kadar sıcak olmaması lazım. Hadi hemen doğru evlere, pencereleri, kapıları, her yeri kapatın. Bacaları da kapatmayı unutmayın. Bacalardan, şöminelerden de içeri girer bunlar. Kapatın her yeri. Herkes evlere koşmuş, kapatmışlar kapıları, pencereleri. Gerçekten de bir anda hava güneşliyken kapkaranlık olmuş neredeyse. Çünkü o kadar çok sivrisinek varmış ki güneşin ışıkları yeryüzüne gelemiyormuş. Zzzz, zzzz diye hızla hareket ediyorlarmış. Sokaklar, bahçeler, her yer sivrisineklerle dolmuş. 2-3 saat geçmesine rağmen sivrisinekler hala dışarıdaymış. Bizimkiler düşünmüşler, düşünmüşler, ne yapalım ne edelim diye ama bulamamışlar. Evlerden dışarı adım atamıyorlarmış. O sırada akıllarına bir fikir gelmiş. Şehrin dışındaki bıldırcın çiftliğindeki yumurtaları için beslenen bıldırcınların çözüm olabileceğini düşünmüşler. Kuşların sinek ve böcek yedikleri akıllarına gelmiş. Hemen bıldırcın çiftliğine telefon etmişler.
Bıldırcınların da akşam yemeği vaktiymiş. Durun, bıldırcınlara yem vermeyin, demişler. Biraz daha acıksın bıldırcınlar. Normalde akşam saat 5'te yem verdikleri bıldırcınları 6-6.30'a kadar bekletmişler. Artık bıldırcınlar cik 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 diye açlıktan tık tık camları gagalamaya başlamışlar. O sırada bıldırcın çiftliğinin sahibi "Açın kafesleri, salın bıldırcınları" demiş. Çiftlik kasabanın biraz dışındaymış. O yüzden sinekler yokmuş etrafta. Kuşları rahatça salmışlar. Aç kuşlar dışarı çıkınca önce sağa sola bakmışlar, yiyecek bir şeyler aramışlar. Sonra kasabadan zzzz zzzz diye gelen sinek vızıltılarını duymuşlar. Bir bakmışlar kasabanın üstünde binlerce sinek. Bunlar da binlerce kuş ne yaparlar sizce? Fiyu, fiyu doğru kasabaya uçmuşlar. Tık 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 bütün sineklerle bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Evlerin, ağaçların, yolların, arabaların üstündeki her yerdeki sinekleri bir güzel yemişler. Oh, ne güzel doyduk, ne kadar leziz bir yemekti, demiş bıldırcınlar. O sırada kasaba sakinleri de düşünmeye başlamış. Acaba bu sinekler niye bize saldırdı diye. Sonra ne öğrenmişler? Meğerse bu bıldırcınları çiftliğin sahibi yumurtalarını almak için nehrin kenarından yakalıyormuş. Aslında nehrin kenarında özgür yaşayan bu bıldırcınlar sineklerle beslenerek kasabayı sineklerden koruyormuş. Çiftliğin sahibi bıldırcınları hapsedince doğanın dengesi bozulmuş, sineklerle beslenen bıldırcınlar gidince nehir kenarında sinekler çoğalmış, çoğalmış, çoğalmış. Yiyecek de bulamayınca kasabaya saldırmışlar. Kasabanın kaymakamı, önde gelenleri gitmişler, çiftlik sahibine demişler ki, "Bundan sonra bıldırcınları nehir kenarındaki ağaçlardan yakalamana izin vermeyeceğiz. Ya yakında böcekler de kasabamıza saldırırsa ne yaparız? Artık kuş yakalamak, doğanın dengesini bozmak yok. Bizim nehirlerimizden, kırlarımızdan, ağaçlarımızdan elini çek." Çiftliğin sahibi de, "Haklısınız, ben de fark ettim hatamı. Sizlerden ve tüm kasabalılardan özür diliyorum," demiş.
Kasabadaki herkes derin bir nefes almış. Oh demiş, çocuklar tekrar sokağa çıkabilmiş, sokaklarda oynayabilmişler, terlemişler, susamışlar, acıkmışlar, evlerine dönünce bol bol yemek yemişler, su içmişler. Banyolarını yapıp dişlerini fırçalamışlar. Yoruldukları için de erkenden yataklarına girmişler. Anne babaları da onlara masallar, hikayeler anlatıp ninniler söyleyince mışıl mışıl uyumuşlar. Bu masal da burada bitmiş. Sivrisinekler Masalı.